Evet, tekrar merhaba. Ee, beş Nisan Çarşamba iki bin yirmi üç demiştim. Katı vururken göstereceğim, katı vuracağım. Biraz geç kaldık havaların şeysinden dolayı. Ee, şu anda ikinci katımızı arımızı vuruyoruz. Burada yirmi iki arı var kata vurulacak. Şu arımızı kata vuracağız. Şu arıyı kata vuracağız. Fakat kata vururken arının başlangıç noktası buraymış. Buradan değil. Bitiş noktası neresi? Bitiş noktası, özür dilerim, bitiş, bitiş noktası burasıymış. Burası. Bir daha kontrol edeyim de. Şimdi buradan itibaren katını vuracağım. Arının, yani bitiş, neden ben bunu arıyorum? Arının yürüdüğü yer. Arı bu taraftan böyle yürümüş, böyle gelmiş. Bu, bu şekilde gelmiş. Ona göre ben de buradan katını vuracağım. Katı buradan vurmak zorundayım. Şeyi, e, çıtayı bu şekilde kaldırıyor, şey, çuvalı bu şekilde kaldırıyorum. Fazla bir şey kaldırmıyorum. Daha sonradan katımızı getirip katı şeyleri koymuştum. Mumlarını koymuştum. Üzerine koyuyoruz. Tabii ki oturursa, oturtturabilirsek. Eh, oturdu. Katımızı bu şekilde koyduk. Dört tane çıta koyduk. Çuvalın ucunu açtık. Hiçbir kek, hiçbir şey, şunu bunu, şerbet merbet hiçbir şey koymuyoruz. Daha sonrasından şuraya bir bölmesini koyuyorum. Buraya bölmesini yaptım. Ondan sonra da burayı dolduracağım. Burayı çuvalla falan dolduracağım. Getirdiğim çuvallar var, şeyler var. Bu boşluğu şöyle çuvallarla şu şekilde katlayarak da gelişi güzel burayı dolduracağım. Böyle. Biraz kızdı. Halbuki çok da sakin bir arı. Hepsi aynı ama niye? Çuvaldan kızdı.
Allah Allah. Ben gördüğünüz gibi herhangi bir şey vurmadım. Herhangi bir şey koymadım. Şerbet koymadım. Kek koymadım. Yalnızca o sıkışıklığı alsın. Derdim o. Sıkışıklığı alsın. Arı daralmasın, bunalmasın. Olay o. Başka hiçbir şey değil. Burayı iyice besledim. Şimdi üzerini kapatacağım. İster istemez biraz kızdılar ama biz de elbisesiziz. Hep öyle alıştırdım ben. Sakin diye. Yine de saldırıyor tabii ki. Hava da tabii ki serin bugün. Ondan dolayı. Yani bu şekilde vuruyoruz. Arıya bal alma değil. Herhangi bir şey yapma değil. Yalnızca sıkışıklığını, darlığını gördünüz. O darlığı götürtmek amacıyla. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.